So electric, electrified. So fantastic, so funkified, fied. Electro funk. Yeah, electro funk. Electro funk. Oh yeah, electric funk, baby, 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 oh.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Sıfır araç incelemelerine devam ediyoruz. Bugün Samsun Renault Adriyatik bayisindeyiz. Bize bu fırsatı veren bayi yetkililerine çok teşekkür ediyorum ve arkadaşlar bugünkü aracımız yenilenen Renault Zoe. Aracımız yüzde yüz çevre dostu olarak tasarlanmıştır. Yenilenen tasarımıyla, çekici konforuyla bizlere sunulmuştur arkadaşlar. Şimdi ise aracımızı incelemeye başlayalım. Aracımız yüzde yüz elektrikli olarak tasarlanmıştır ve çevre dostu olarak bizlere sunulmuştur. Aracımızın bataryası tekrardan kendine özgün olarak tasarlanmış olup batarya tipi Z E elli olarak üretilmiştir. Bataryamızın kapasitesi elli iki kilowatt, bataryanın ağırlığı üç yüz yirmi altı kilogramdır. Batarya teknolojisi lityum iyon olarak üretilmiştir. Lityum iyon batarya kendini yenileyen bir batarya tipidir ve arkadaşlar diğer bataryalara göre daha hafif ve daha verimlidir arkadaşlar. Diğer elektrikli araçlardan kendini ayıran en büyük özelliği iki farklı şarj seçeneği bulunmaktadır. bir. Doğru akım ile, iki. Alternatif akım ile. Yani arkadaşlar bir. Hızlı şarj, iki. Normal şarj. Doğru akım elli kilowatt ile altmış beş dakikada yüzde sekseni, alternatif akım yirmi iki kilowatt ile yüz otuz beş dakikada yüzde sekseni olabiliyor arkadaşlar. Aracımızın maksimum hızı yüz otuz beş kilometredir. Aracımız sıfır kilometreden yüz kilometre hıza on bir nokta dört saniyede çıkabiliyor. Aracımızın bataryası yüzde yüz dolu olduğu anda üç yüz doksan beş kilometre menzili vardır. Aracımızın toplam ağırlığı bin beş yüz yetmiş yedi kilogramdır. Arkadaşlar aracımızın, e, yüzde yüz elektrikli olması ve kendine özgün bir batarya kullanılması diğer elektrikli araçlardan ayıran en büyük özelliğidir. E, cidden insanların gönül rahatlığıyla çevre dostu olarak kullanabileceği en iyi araç modellerinden birisi olarak tasarlanmıştır. Şimdi ise aracımızın dış donanımını yakından inceleyelim. Aracımızın dış donanımını incelemeye hız kesmeden devam ediyoruz. Ön arka farlarımız full L E D ve U biçiminde gündüz farı vardır. Ayrıca ise arkadaşlar sis farımız ve fren sistemi soğutma kanallarımız vardır. Arkadaşlar parlak renkli piyano bileğimiz vardır ve arkadaşlar kendine has ön ızgaramız vardır. Arkadaşlar aracımızda ön park sensörü, A B S, A S R, A F U, E S C gibi birçok yardımcı sistem şeklinde bizlere sunulmuştur arkadaşlar ve son teknoloji olarak bir araç üretilmiştir. Normalde alışık olduğumuz araçlarda yani, e, dizel ve benzinli araçlarda aracın hem sağ tarafında hem sol tarafında yakıt deposu kapağımız bulunurken Renault Zoe'nin kendine has, kendine özgün biçimde tekrardan yakıt deposu kapağı kendi ambleminin üstünde kullanılmıştır arkadaşlar. Alttaki hızlı şarj olup üstteki ise arkadaşlar normal alternatif akım olarak tekrardan bizlere sunulmuştur. Aracımızın lastik boyutları yüz doksan beş, elli beş, on altı olarak tercih edilmiştir. Yan aynalarımız elektrikli otomatik olarak yani ısıtmalı olarak bizlere sunulmuştur arkadaşlar ve aracımızın arka tarafına doğru geldiğimizde arka park sensörlerimiz vardır. Bagaj kapağının altında arkadaşlar geri dönüş kameramız vardır. Arka bagaj kapağının yapısı arkadaşlar sanki balık sırtı gibi biraz daha gösterişe önem vermişler diyebilirim. Zoe'nin kendine has ön farlar gibi arka farları da kendine özgün biçimde tasarlanmıştır ve arka farlarımız da tekrardan full L E D olarak tasarlanmıştır. Arka kapı kolu açma mandalımız sanki yok diyecek kadar ufak bir plastik olarak eklenti olarak bizlere sunulmuştur. Şimdi ise aracımızın iç donanımını incelemeye başlayalım. Aracımızın iç donanımını incelerken ön arka dört cam otomatik ve sağ sol yan aynalarımız otomatik yani elektrikli biçimde tasarlanmıştır. Ön kokpitimiz orta yumuşak malzemeden yapılmıştır. Kumaş eklentisi kullanılmış. Düğmelere gelecek olursak arkadaşlar şerit takip sistemi düğmemiz, gösterge parlaklık, açma kapama, far ayarı düğmemiz arkadaşlar ve öndeki elektrik şarj kapağını açma düğmemiz vardır. Arkadaşlar direksiyonumuz deri kılıf malzemeden yapılmıştır. Hız sabitlememiz vardır. Hız sınırlayıcımız vardır. Bluetooth seçeneğimiz vardır arkadaşlar. Aracımızın multimedyası dokunmatik ekran olarak tasarlanmıştır ve yedi inçlik bilgi ve eğlence sistemi olarak bizlere sunulmuş. Aracımızın ilk önce anahtarlarını sizlere göstermek istiyorum ve şu şekilde kart biçimde yapılmıştır. Ve aracımızda start stop butonlu halde yapılmıştır arkadaşlar ve Air Shift vites kutusu kullanılmış. Uçaktaymış gibi his yaratan bir joystick biçimde kullanılmıştır arkadaşlar.
Aracımızda kablosuz şarj yerimiz vardır. Elektrikli park fren düğmemiz, yokuş kalkış için auto hold düğmemiz, iki adet de bardaklığımız bulunmaktadır. Otomatik klimamız vardır. iki adet U S B, bir adet A U X ve arkadaşlar on iki voltluk bir çakmaklık çıkışımız vardır. Dörtlü düğmemiz, kapı kilitleme düğmemiz ve arkadaşlar şehir içinde daha da fazla yol kat edelim diye eko düğmemiz vardır. Aracımızda ön ve yolcu olarak, eee, birçok hava yastığı bulunmakta. Ve arkadaşlar en önemli özellik ise yolcu airbag kilitleme sistemimiz vardır. Arkadaşlar aracımızın koltuklarından bahsetmek gerekirse her eklenti ile desteklenmiştir. Fakat en önemli özelliği geri dönüşümlü malzemeden yapılmış kumaşımız arkadaşlar. Aracımızın iç kısmında diz mesafesi ortalama dört beş parmak. Arkadaşlar baş mesafesi de aynı şekilde üç dört parmak olarak sizlere belirtebilirim. Arkadaşlar aracımızda üç adet izofix bağlantımız vardır. Sol arka, sağ arka, sağ ön koltuk olarak üç adet izofix bağlantımız vardır. iki adet yolcu U S B çıkışımız vardır arkadaşlar. Şaft mesafesi neredeyse yok diyebilirim sizlere. Hatta şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şaft mesafesi yok diyebilirim sizlere. Hani neredeyse düz. Arka bagaj kapasitemiz gayet büyüktür. Ee, bagajımız yetersiz kaldığında arka koltuklar iki artı bir şeklinde ön tarafa doğru yattığında daha büyük bir bagaj hacmimiz vardır. Aracımızda yedek lastiğimiz yani hissetmemiz yoktur. Fakat arkadaşlar lastik tamir kitimiz bulunmaktadır. Lastik tamir kiti aracımızın arka döşemesini kaldırdığımızda şu şekilde arkadaşlar sizlere gösterebilirim. Lastik tamir kitinin olduğu yerde arkadaşlar döşememiz yoktur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle.